Through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Evet arkadaşlar gene moddayız. Pochinki'deyiz. Şey e, yeni mod geldi de. Gökyüzü şöleni. Onda girdim bir altı yedi maç. Gene orada da çok pusuyorlar. Herkes takımla giriyor. dört kişi üstüne rushlıyor. Video çıkmıyor. O yüzden mecbur e, bir, bir iki günde idare edeceğiz. Vallahi çıkana kadar video buradayız. Hepiniz hoş geldiniz bu arada. Söylemeyi unuttum. Ama şimdi bir vurduk. Çoğu kişi de zaten gökyüzünde olduğu için biraz geç buluyor maçları. Kelebek modunda. Vallahi ama bir de emülatörün kasması var, donması var. elli kişi atlıyor bir moda. Hepten sıkıntı oluyor. Ha. Birisi dolu. Hemen oynayacağım oraya. Benim kelebeğim var. Ha, kebelek kebelek kebelek. Allah var. Direkt şuraya ya da maviye alayım ya. Aynen mavi daha garanti. Şu maviden oynayalım. Şurada bot sesi aldım. Bak bot dedim mi direkt oradayım ha. Bot dedin mi direkt gelirim senin oraya. Aha. Bot herhalde. Yanlış yere atladım. Lan korktum. Bekle. Ha bot bu. Vuruyorum bunu. Bekle bot bu. Ben vurdum bunu. Adam geliyor. Tamam. Çatıda galiba biri. Çatıdakini vurayım mı? Ay burada. Çatıda değilmiş lan bu. Adam gördüm. Gördüm gördüm gördüm. Ona ben hız... Oo, atlayan var. İkiler galiba şunlar. Ben bunları hızlısından oynarım. Ben bunların içinden geçerim. O tam harbi ikilermiş. Tamam. Biri şurada biri solda. İkisini de duydum. Kilise varsa. Vallahi kör oldum. Nasıl vurdum bilmiyorum. Kör oldum. Üçler üçler. Elemanlar üçler. Tamam iki gitti. Bunlar niye yukarı bakmıyor oğlum? Hiçbiri mi anlamadı benim burada olduğumu? Tamam çok iyi. Şöyle çekelim hızlısından oynayalım şu kiliseye doğru yavaştan. Tamam kaç kilimiz var? beş kilimiz var. Çok iyi. Arkaya da adam atladı. M dört alalım şu bizon yerine. Tamam güzeliz. Şunu da. Tamam şunu da başa al. Tamam çok iyi. Şu kelebekli adama doğru açtım. Şuraya atlamıştı sanırım. Kadim göz var mı burada? Ha daha açılmamış şey. Belli olmamış. Ay tamam. Bot galiba. Bota benziyor. Tamam bot bu. Çok iyi. altı kill. Temizinden altı kill ile başladık. Vallahi çok iyi. Aha. Tam silah sesleri var. iki dakikalık buraya bırakayım o tarafa doğru gideyim. Aa burada da var. Adam var. Duydum. Şu sağdaydı galiba. Solda mı duydum sağda mı? Burada duymuşum tamam. Hem şurada hem... Ha, tamam sadece orada galiba. Şuraya molotof atayım mı? Gelemesin buraya. Tamam.
Aşağı inecek bak bu panikten. Aynen bekliyor orada. Patladın mı? Tamam çok iyi. Bo- bot muymuş bu? Galiba bot bu. Ha botmuş oğlum, o kadar operasyon başına yaptık. Neyse çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şurada sesler vardı. Kastı. Oo. Tamam anladım kastı, kasmanın sebebini. İki kişi. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hemen hızlısından şuraya alayım. Bunlar zaten yeni atladığı için lootları mutları yok. Sakin. Sakin, sakin. Şuraya atla. Oo bunlar şeymiş. Vallahi çok iyi. Oo kalabalık ha orası. Vallahi kalabalık. Bir tık hasar yiyeceğiz buradan. Yapacak bir şey yok. Eleman şurada. Bekle. Lan çok hasar atıyor ha. Harbiden hasar atıyor. Lan düşerek öleceğim. Dur dur dur. Vallahi düşerek ölüyordum. Çaktırma. Şunu basayım daha hızlı olsun. Sus sus sus. Vallahi ölüyorduk. Şeye basamadım. Kelebeğe basamadım. Cam basıyor büyük ihtimalle bu. Dur şurada. Şurada bir yerde pusuya. Dikkat edin. Vallahi dikkat. Neredesin? Oyo gitmiş. Nereye gittin lan? Kesin şurada. Bekle. Tam burada. Vallahi gidiyorduk ha. Tamam gördüm gördüm. Tamam. Bombam var mı? Yok. Bir bomba fake'i. Korkutalım. Şurada bir adrenalin basayım ben. Eleman oyalansın orada. Ben bir ses açayım bir tık. Ses de fazlaymış ya aslında da. Ama. Ama. Lan ne yapıyorsun oğlum? Oğlum herkes deli ya. Eleman burada olduğumu biliyor. <laughs> Koşmaya başladı bir anda. Tamam çok iyi. dokuz kill vallahi iyiyiz. Adam da var baya. Halledeceğiz ya. Ama gökyüzü şölen içimde kaldı. Herkes orada ya. Ha tam buraya atmış kadim gözü, çok iyi. Herkes orada olduğu için hem kasıyor, hem oyundan atıyor, hem herkes dörtlü dörtlü geziyor, pusuyorlar bir de üstüne. O duvarların arkasında hiç video çıkmadı. Şimdi çıksa bile akşama yetişecek. Akşam da ee, bayağı geçe kaldığı için izlenmeler düşüyor. Yani mantıken düşer yani. Erken atmam lazım. Şu kadim açılsın. Tam açıldı. Hemen gidelim. Kadimden alalım her şeyi. Bir P doksan isterim. Oo çok kastı. Bayağı kalabalık geliyorlar galiba buraya. Şu kadime gideyim geleceğim direkt ya. Ya da buraya mı kalabalık gelir acaba? Bin kelebek hoş. Hadi bismillah. Bas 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 bas. Anam düşüyordum ha.
Enerjisine bakmadım kelebeğin. Kasmadı. Gelen yok galiba. Bak benim sağ açım daha iyi olduğu için sağ taraftan gideceğim. Geçen hata yapmıştım, öyle soldan gittim. Öldüm sert açım olduğu için. Sağdan gideyim. Ben burası boş. Bu taraf. Aha. O ses ne? Ha. Tam boş gibi ya. Yani şu anlık. Direkt alıp kaçayım. Ver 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 ver. Kasarsa anlarım zaten geldiklerini. A K at direkt. Groza çok iyi. Ne var başka? Uuu P doksan. Sal bunu. Sal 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 direkt sal. At şunları. Ver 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 ver. Tamam. O geldiler bak, kastı. Vallahi geldiler, kaç. Kaç kaç kaç. Mermi harcattırmayın bana. Kaç. Bismillah. Kaçtım mı? Tam kaçtım. Çok iyi. Groza saldık, onları da kalsın. Alsınlar onu. Tamam. Pochinki. Pochinki dolu değilmiş ki. Ne tarafa gitsek ki buradan? Şunu bir alalım. Oo, şurada ne oluyor? Buralar bayağı kalabalık. Ben buraya giderim. Ben direkt giderim buraya. Hadi bismillah. Oyun yükleniriz. Aa gördüm. Fabrika. Burada ne oluyor oğlum? Burada bayağı bir şey dönüyor. Bak şu fabrikanın çatısını alırım ben. Tamam mı? Bekle. Bekle bekle. Tamam, onda orada olduğunu biliyoruz. Çiçek sıkıyor. Dur oğlum burada. Düşme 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 düşme. Oh tamam. Aha bak. Tiplere bak bak bak. Bunlar yeni başlamış galiba. Ölsene oğlum. Nerede? Bak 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 tipe bak. Tamam bu gitti. Oğlum siz yeni mi başladınız? Beni ayıkmadılar bak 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 bak. Oğlum. Lan. Ben de körüm ya. O ayrı bir şey. Allah Allah. Oğlum herkes mi manyak lan bugün? Bak bak. Oğlum baksana oraya. Allah Allah. <laughs> Tiplere bak oğlum. Ne yapıyorsun? Hayata küstü eleman gidip oraya. Bu da buraya süründüğüne göre dördüncü de burada mı? Neredesin? Yo, çekti kendini. Şurada mı? Bakalım bir. Pusuyor mu oğlum bir yerde? Vallahi tiplere bak. Dur. Aha. Kadimle bakarız şimdi oraya. Kadim gözle. Botmuş lan. Tamam çok iyi. E burası da boş. Tamam gelen giden yok o zaman. Bir kilim gelmedi sadece. Onun için de bir kadim açacağım. Bir kadimle bakalım. Kaldırdım acaba. Ben şuraya çıkayım. Yok hepsi. Ha baygın mı? Ha tamam. Bu da sonuncu zaten. Tamam. İyiyiz. on üç kill. Temizinden bir buggy alayım gideyim hemen. Şuradan bir buggy alayım gideyim.
Bot mu var? A F K galiba. A F K'yı vurmaya çalışıyorum. O benim, o benim, o benim. Vuramazsın onu. Tamam. Hiç de vuramamış ha. Hem çünkü onun arkadaşı da var ha. Kastı çünkü. Ölsene oğlum artık. Daha ne sıkalım. Tamam. Aha. Adam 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 adam. Gördüm adamı. Tamam çok iyi. Vallahi çok iyi. Aldık hemen onu. Buradan hemen onun lootuna gitmem lazım. beş elli altım bitti. Onda vardır herhalde. Bak acilinden bir on on beş kill de almam lazım. Çok hızlı adam bulmam lazım ama adam bulamıyorum işte, sıkıntı. Allah adam yok etrafta. Ne var? Aha, aha. M G'si duydum. Bir tık sıkıntı olabilir bize. M G'si var. Adam botu, yo botu vurmadı. Fightlıyorlar. Çok iyi, çok iyi, bekle. Bekle öyle. Bekle, bekle, bekle. Aha vallahi oradalar. Bekle. Bekle lan, bekle lan. Tamam. Aman. Tamam. Kelebek mi? Ha, kelebek kaçıyor. Tamam çok iyi, bu da gitti. Bekle. Kaçtı. Vallahi kaçtı. Adam var. Tam bot mu? Tamam çok iyi. yirmi bir kill. Çok hızlısından bir vurmamız lazım. Daha çok adam vurmamız lazım. Bunu oynayacağım, bunu oynayacağım. Ya da bu alan dışı oynamasam mı? Bunun sniper mı vardı acaba, geri kaçtı ya, onu anlamadım. Adam geldi. Vallahi adam geldi. Bekle. Bismillah. Bekle, bekle, bekle. Takipteyiz. Sessiz. Adam bence bizi bilmiyor bu arada. Sessiz sessiz takip edelim. Durdu mu? Nereye gitti oğlum? Ben buradan bir hemen akrebe bilmem lazım. Hadi bismillah. Gömül. Gömül, gömül, gömül. Şöyle arkaya bakalım bir. Benim o kill'in gelmesi lazım. yirmi iki olacak hadi. Botun kill'i gelmesi lazım. Çalarlarsa sıkıntı. Farm tarafına gitti bu. Ne yapıyor oğlum sen farmda acaba? Şöyle bir bakalım etrafa. Benim killim gelmedi. Vallahi killim gelmedi. İnşallah çalmamışlardır.
Adam var. Gördüm gördüm gördüm. Vallahi gördüm. Bekle. İn in in. Tamam, çok iyi. Diğeri kime sıkıyordu bu? Ha gördüm. Onu da gördüm. Baygın. Tamam bayağı oldu. Bayağı iyi oldu. Ha bu kim? Orada da adam var ha. Direkt giderim ben oraya. Çok iyi. Diğerinin de kill'i geldi. yirmi dört kill'deyiz. yirmi iki kişi var, bayağı iyi. Maşallah diyelim. Burada da bence şu üste çıkmıştır adam geldiyse. Bakalım. Yo. Burada değil. Dur baba. Yo burada da değil. Ha burada adam var. Bot. Tamam çok iyi. Çok iyi çok iyi çok iyi. Uzayalım bari burada. yirmi beş kill. on sekiz kişi var daha, çok iyi maşallah. Buradan bir uzayalım. Uza uza uza. Ha bot. Adam gördüm. Bot mu gerçek mi bilmiyorum. Birini gördüm de orada. Bot. Tamam çok iyi. Onun killini çekmem lazım benim. Rahat uyuyamam bak. <laughs> Onun killini çekemezsem rahat uyuyamam ben. Aha. Göster. Tamam vallahi çok iyi. Çok iyi çok iyi çok iyi. Hemen akrebimizi binelim. Bunu hala kademi kullanamadık ha. Allah kullanamadık. Tamam alanımıza girelim. Adam vura vura girdik. yirmi altı kill vallahi temiz. Temiz temiz. Direkt son alan fight'ına doğru gidelim ya. P doksanımız var. Avantajlıyız baya. Bu ne işe yarıyor? Abi yakındakileri vuruyor. Oğlum yakına girene kadar zaten vururlar ki bunu. Tipe baksana. Açık her yere. O kastı bak. Herkes burada büyük ihtimal. Zehirliyor mu acaba? Galiba. Galiba zehirliyor. Ha, ben şu drop'a gideceğim bir. Bir drop'a gideceğim. P doksan mermisi az. Snipe çıkarsa da olur. Ya da Groza Muraza da okey. Famas, Famas ve M K çıkmasın da. M G de olur, her şey olur. Yani Famas da alırım da çok çabuk mermi bitiriyor. Çok iyi vallahi çok iyi oldu. Bırak şunu. Şunu bırak. Şunu al. Şuradan da şunu al. Tamam çok iyi. Biz de ne aç gözlüyüz ha. Hani akrep arıyorum. <laughs> Biz çağırıyorduk. Bulduk. Oo. Of bunlar fena sıkıntı. Bismillah. Bismillah bismillah bismillah. Kaç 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 vallahi kaç. Oğlum A V R mi A V M mi bir şey yiyorduk da. Vallahi gidiyorduk. Kulağımın yanında sıyırdı.
Onlar bana kinlendi. Şimdi içinden geçtim ben loot'un. Hadi bismillah. Burası da çok açıkta. Dur neyse. Bismillah. Şöyle maxlayalım. Şöyle bakayım neredeler. Drop'talar mı? Değiller. Şu evlerdeydiler. Bakayım o tarafa doğru. De şey bitiyor. Ne onun adı? Menzil. Menzil bitti. E burada da değiller. Neredeler oğlum? Neredesiniz? Kastı bak. Sal burayı. Bana adam geliyor olabilir. Kastı hafiften. D B S var. Ben buradan kelebekle oynayacağım ya. Vallahi oynayacağım. Hadi bismillah. Bas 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 bas. Arkadakileri bilmiyorum nereye gittiler. En soldan oynayayım şimdi. Arkalanmayalım. En soldan başlayalım uçmaya. Da illa ki ayak sesi verir herhalde yanlışlıkla da olsa. Tamam boş. Çok da açıkta dolanıyoruz ha. Ha gördüm. Vallahi gördüm. Bekle. Tamam çok iyi. Ha bu şeyler oraya gelmiş. Bana sıkan A V M'li A M R'li mi neyse. Oo bunlar kalabalık. Aman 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 aman. Vurdu. Vurdu ona. Bismillah. Tamam. Geldi. Ne yapıyorsun lan? O zaman sana bir taktiksel hareketler yapacağım. Bomba şurada kalsın. Bak tam patladığı anda aşağı atlayacağım. Tam patladı, atladım. Tamam. Şu odada yüksek ihtimal. Orada duydum. Aynen orada. Tam çıktı oradan. Aşağı atladı. Benzin de patladı oradaki. Nerede? Aha orada. Sürpriz. Bak A V M A M R oynayalım onunla. Bir kişi daha var. Sen kimsin lan? Bekle sus. Sessiz. Ben bunun A V M'sini alırım. Ben yanlış aldık. Ver şunu. Tamam. Bekle. Altta mı? Dur hiç riske atmayalım.
Ne yapıyorsun lan? Tamam. Panik atak geçirdi o. M iki ile bekliyormuş ha, kapı da şurada. Vallahi oradan çıksaymış nane yemiştik he. Tamam. Bu hala bana mı sıkıyor? Tamam. Sen sık bana. otuza çok çok iyi, çok iyi. otuz beş oluyor en fazla. İnşallah hepsini ben vururum. Gördüm. Gördüm gördüm gördüm. Dur sen orada. Sen orada bekle. Tamam çok iyi. Botmuş, çok iyi oldu. otuz kill. Vallahi çok iyi. Aa orada da gördüm. Adam var. Bak gene öleceğim bak. Atlaya atlaya bir yerlerden. Nasıl vuramıyorum lan? Bekle. Allah Allah. Tamam. Tamam çok iyi. Adam ne yaptı oğlum? Hayata küstü bir anda. Aha bu da şeyde, çatıda gördüm. Kötü kaldık. Şu an yerimiz baya kötü. Lan nasıl? Misledik, çok kötü oldu bu. Mislememiz lazımdı. Tamam. Tamam. Yetenek de bitti. Ne yapacağız? Lan oğlum. Aman. Kör oldum. Tamam çok iyi. Yeteneğimiz yok. Ne yapabiliriz, ne yapabiliriz? Gerçi şu an hiç kimsenin yok. O mecbur atlayacak aşağı. Diğeri de çatıda değilse eğer. Tamam şu mantara... Aha. Gene kör oldum. Sesi de verdik, bütün sesi. Eleman umurunda değil ha. Oo bitti lan şu an. Maç bitmiş. otuz üç kill. Vallahi çoğu bot gibi oynuyordu.
We are number one.
Büyük ihtimal şeyden. E, gökyüzü şölenler ya çoğu. Ondan dolayı. Neyse artık idarelik olacak bugünlük. otuz üç kill temizdir. E, yorumlarınızı bekliyorum. E, like'ları da unutmayın. Siz halledersiniz işte onları. Allah'a emanetsiniz. Seviyorum sizi. Görüşürüz.